Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam. En son şu resepsiyona inmiştik. Ondan sonra e, kapı duvar olmuştu. Ne demişti? Video girdi. Dedektifin odasını bulacaktık.
The detective was staying in room two oh three.
Oradayız şu an. iki yüz üç numaralı odaya gitmemiz lazım.
That's upstairs.
Ne?
It looked like he never checked out.
iki yüz iki numaralı odana erişmek için kullanın.
There should be a spare key somewhere. Ah, blazes! The key for room two oh three is missing. Maybe.
O bayağı gaz yağımız oldu.
I can get there from room two oh two.
Fulle baba.
I must find out how much Gilman knew.
Açıl susam açıl. Açılır mısın? Demiyoruz mu? Ha, git. Çirkin resimler kanıtı. Orada bir şey var. Gibi varmış.
Quickly, I need to hide.
İyi, o ne?
From two oh two, I can easily get to the next room. I need to know how much he has found out.
Aa, gördü. Ölüyordum. E bunlar mı başladı ya? Ölememiş gelmiş bu tarafa, buralarda dolanıyor. Geçmek istiyorum. Ee, tamam.
Gilman! Open the door! We need to talk, just you and me.
Greetings, Mister Hyde.
Cut the pleasantries. I know what you're up to.
Bunlar kim?
I don't really know why you're so upset. I really...
You aren't the only hack who thought he could sniff out a scoop.
But I'm not looking for a scoop. I just want to sort this out. There's something unsettling going on in this charming little corner of the world. So many people have gone missing, including your friend, Judge John Norton. I want to find him. Please, that's my sole motivation.
You can shove him up your ass!
You want to prove I'm responsible for his vanishing because you're just desperately looking for a story that will get you publicity.
Hmm, bu dedektif bu da şey bizim babanın şeyi ortağı.
The word publicity sounds strange, coming from someone specializing in sweeping things under the rug. Two years have passed since the incident in the mine, and many things still remain unclear. People lost their lives. Many others have gone missing since, and you act like it was just a minor incident.
It was an accident. A tragic accident that cost the lives of my employees and ruined my business. That's all.
Oh, I'm afraid that's not all. Ever since then, people have gone missing in the area. Many people, even guests of this establishment.
Enough! I want you out of my inn by tomorrow. You hear me?
Madende kazalar olmuş.
I hope the detective left something here.
Ondan sonra insanlar kaybolmaya başlamış. Kayıp yargıç hakkındaki soruşturması sırasında dedektif maden patlamasından bu yana insanların buralarda uzun süredir kaybolduğunu keşfetti. Suçlanacak kişinin babam Jacob Hyde olabileceğinden şüphelenmeye başladı. Birisini doğrulayacak ipuçları aramak için madeni bile
The detective went to the mine that day.
Oh be, sonunda.
Nobody knows if he ever came back. I must retrace his steps. There may still be traces of what happened back then.
Aracık yerden çıkacağız sonunda.
I vaguely remember the accident, but gunpowder barrels? Missing people? What's happened here?
Ne buradan gelmiştik?
My father was a cruel man, I can't deny that. But would he be capable of killing in cold blood?
Burası kapı.
I guess I'll have to go down into the mine. Great. That's just great.
Nerede?
It's locked.
O biri süslemiş buraları.
I should look for another exit in this room. This can't be real. I must have lost my mind. Is it... Is it only in my head?
Her şey. Biri burada bayağı şeyler yapmış.
I think I'm going mad.
Kesin gene bir şey çıkacak. Oğlum bir sen eksiktin ya. Top. Top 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 top.
Bir de bir. Hadi. Koş koş koş. Geliyor geliyor geliyor. Ha, o kapı tutar onu. Geliyor. Arkaya bakayım mı? Bu ne oğlum, ışınlanmayı bulmuş adam. Oğlum sal beni.
I have to run.
Abi elim niye hep sağ tuşa gidiyor ya? Sanki nişan alacakmışım gibi geliyor ya. Baştan başla çek. Olmadı bu. Sanki F P S oynuyorsun. Kovalıyor. İyi bari buradan başlattım.
I have to run.
Geliyor. Oh. Adam bırakmadı peşimizi abi. İnsan değil ki. Sanki geliyor. Bakmak istiyorum. Yok, gelen bir şey yok. Hayda, çukura mı düştük? Ha, bölüm geçti. Allah Allah, çok ilginç. Sesi veriyorlar arkadan, adam gelen bir şey yok arkada. <laughs> Gazlıyorlar sürekli.
Ah, fuck is going on? Where am I? How, all of a sudden? Did, did, did someone knock me out when I was at the ruins?
Neredeydik en son bunda? Hatırlayamadım.
But why would they drag me here?
Diğeri mağaraya girdi. Buradan mağaraya girdi.
And, and how am I supposed to go home?
Allah Allah. Son neredeydik hatırlayamadım.
I need to find the way home. There's a map lying there.
O harita. Neredeyiz biz? Mağara girişi. Buradayız değil mi?
According to the map, the house should be nearby. I just have to make it through that cave.
Haritaya göre mağaranın girişinde olmalı. Peki burası köprü. Acaba? Burada mıyız? Kamp burası. Mağaranın girişi. Buraya işe yarıyormuş. Tam açılması da olur. Ha, mağaraya gir. Ha, o zaman hemen yerimizi tespit edelim. Harita. Mağara giriş şuradayız. Kamptan karşıya geçtik. Yani efsane. Tam turistik mekan. Burası ne? Şey değil mi burası? Harabeler. Ruins yazan yer. Hatırlamıyorsam. Burası. Burada bir şey X var. Ne? D eşittir S. D eşittir S. Kesin şey var burada yine. Aha. D eşittir S ise
There, finally.
Sonunda. Allah, o kadar uğraştık. Sovyetler ofisinden kimsenin aklına gelmeyecek bir şekilde ofisten Sovyetler ofisten kimsenin aklına gelmeyecek bir şekilde saldırmaya geçti. Umarım bu telgraflar doğrudan senin eline geçer. Güvenebileceğim bir kişisin, kişiden birisin ama sen de tehlikedesin. Buna karşı dikkatli olmalısın. H. Neyse uğraştık ama geçtik en azından.
Jesus fucking Christ, they... Death to traitors. Some psycho thought these people were traitors, but why? Went on some McCarthyite commie witch hunt, was that really what it was about?
Şimdi ha- haritaya da bakalım.
Or maybe... Maybe it's some...
Şurayı yaptık.
I'd better hurry.
Bu bitti.
Emma's on her own back there.
Oyunda zaten oyalayan şeyler bu bulmacalar.
There's that damn place again.
Yine bu iğrenç yer. Ananı satayım.
Christ, is this... Oh, fuck, fuck. What was that? What is going...
Kafalar gidiyor.
They must have... must have poisoned me, but how? Coffee, they must have slipped something into my coffee. Or maybe all those transmitters are some kind of emitters that mess with my mind.
Aç. Aç çapa Allah. Ben yeni silah artık ne diyeyim. Eşya almak da tuhaf böyle. Oh mağaraya bak. Ay düşüyordum. Yine düştüm. Arkadaş ya öldük. Neyse bu bölümde bu kadar olsun. Bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.